otuz beşinci coğrafya sorusunu incelediğimizde jeolojik ve jeomorfolojik kökenli ekstrem olaylar kaynağını yer kabuğundan veya yerin derinliklerinden alarak gelişen olaylardır. Yukarıdaki haritada numaralandıran alanların hangisinde jeolojik ve jeomorfolojik kökenli ekstrem olaylara en az rastlanır? Şimdi jeolojik ve jeomorfolojik kökenli ekstrem denildiği zaman aklımıza deprem, tsunami, volkanizma veya heyelan gibi olaylar gelir. Haritayı incelediğimiz zaman bir nolu, iki nolu, dört ve beş nolu alanların levha sınırlarında yer aldığını, işte Alaska, Peru, Endonezya, Japonya gibi ülkeleri kapsayan bu alanlarda sık sık tektonik depremlerin yer aldığını biliyoruz. Ancak üç numaralı alan levha sınırlarından uzakta yer aldığı için bu bölgelerde jeolojik ve jeomorfolojik kökenli ekstrem olayların görülme olasılığı daha düşüktür deriz. otuz altıncı coğrafya sorusunu incelersek, bölgesel kalkınma projeleriyle ilgili bir soru. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi Tokat, Samsun, Amasya, Çorum illerini kapsamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu projenin amaçları arasında yer almaz? E, seçenekleri incelediğimiz zaman e, Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nin amaçları içerisinde erozyonla mücadele etmek vardır. Proje bölgesindeki il ve ilçelerin güçlü ve zayıf yönlerini tespit ederek buna yönelik çalışmalar yapmak vardır. Yeşilırmak ve kollarının akış rejimini düzenlemek vardır. Yeşilırmak ve kollarında yer alan, var olan kirlilik alanlarını tespit edip önlem almak da vardır. Fakat e, bu projenin amaçları içerisinde bölgede metalürji sanayisini geliştirmek yer almamaktadır. Organize sanayi bölgeleri, sanayi faaliyetlerinin sağlıklı yürütülmesi amacıyla uygun alanların gerekli altyapı hizmetleriyle donatılması sonucu oluşturulurlar. Türkiye'de organize sanayi bölgelerinin kuruluş amaçları içerisinde aşağıdakilerin hangisi yer almaz? Şimdi organize sanayi bölgelerinin amaçları içerisinde bilgi ve iletişim teknolojilerinden daha verimli yararlanmak bulunur. İmalat sanayi türlerinin belirli bir plan dahilinde yerleştirilmesini sağlamak da vardır.
Çevre sorunlarını en aza indirmek de vardır. Şehirlerin planlı gelişimine katkıda bulunmak da vardır. Fakat tarımsal ürünlerin sanayide kullanımının önüne geçmek gibi bir amaç organize sanayi bölgelerinin amaçları içerisinde yer almaz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar koyu renkte gösterilmiştir. Bu alanlarla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Birinci alan önemli hizmet üretim alanlarındandır. Doğru bir ifade. Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusunu kapsayan bu bölgede hizmet, turizm, ulaştırma gibi sektörler önemli ölçüde gelişmiş. B seçeneğine baktığımız zaman ikinci alan sanayi ürünleri üretim alanıdır. Batı Avrupa'yı işaret etmiş. E, bu da doğru bir ifadedir. C seçeneği üçüncü alan enerji kaynakları üretim alanlarındandır. E, baktığımızda Orta Doğu'yu gösteriyor. Bu da doğru bir ifadedir. Çünkü o bölge petrol bakımından oldukça zengin bir bölgedir. E seçeneğinde beşinci alan önemli pazar alanları içerisinde yer alır. Doğru bir ifade. E, baktığımız zaman Japonya'yı gösteriyor. Japonya kalabalık bir nüfusa sahip, tüketimin fazla olduğu bir ülke dolayısıyla yani pazar payı yüksek olan bir alandır. E, D seçeneğinde ise hayvansal ürünlerin üretim alanı olarak e, belirtilmiş ancak bu bölgede hayvansal ürün üretim e, pek fazla yoktur. Doğru yanıt D seçeneğidir. Aşağıda petrol ihraç eden ülkeler örgütüne üye ülkelerin bir bölümü gösterilmiş. Üyelerin örgüte giriş tarihi farklı renklerle gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinin OPEC üyeliği bin dokuz yüz altmış iki yılında gerçekleşmiştir? Haritayı incelediğimiz zaman şöyle önce bir lejant kısmına bir bakalım. bin dokuz yüz altmış iki yılının yeşil renkle gösterildiğini görmekteyiz. Bu durumda yeşil renkle gösterilen ülkenin C seçeneğinde işaret edilen Libya olduğunu söyleriz. kırkıncı soruyu incelediğimizde insan faaliyetlerinin devamlılığı ile doğa arasında denge kurularak doğal kaynakların tükenmeden gelecek nesillere aktarımının sağlanması sürdürülebilir çevre ve ekonomi politikalarına bağlıdır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı için gereken çalışmalardan biri değildir?
Şimdi e, sondan başa doğru gelelim. E seçeneğinden başlamak istiyorum. Doğal kaynak yönetimi ve geri dönüşüm stratejilerinin belir-, benimsenmesi e, sürdürülebilir kullanım için gerekli bir çalışmadır. D seçeneği arazi ve üretim planlamalarının doğru yapılması ve uygulanması doğru bir ifade. Gelecek nesillerin ihtiyaçlarının dikkate alınması doğru bir ifade. Çevresel değerlerin korunmasına öncelik verilmesi doğru bir ifade. Ancak üretimin devamlılığını sağlayabilmek için doğal kaynak tüketiminin artırılması e, sürdürülebilirlikle çelişen bir ifade olduğu için e, sorunun doğru cevabı A seçeneğidir deriz. on ikinci sorumuz, fosil yakıtlardan kaynaklanan kirleticilerle sisin birleşmesi sonucu Londra tipi hava kirliliği oluşur. Yukarıdaki Türkiye haritasında numaralandırılan merkezlerin hangisinde Londra tipi hava kirliliği daha fazla görülür? Haritalıyı incelediğimizde özellikle bir nolu alan dikkatimizi çekiyor. Çünkü Türkiye'de sisin en çok yaşandığı bölgelerden birisinin biz Marmara bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Bu bölge aynı zamanda sanayileşmenin de yoğun olduğu bir bölge. Yani fosil yakıtlardan kaynaklanan kirleticilerle sisin birleşmesi sonucu oluşan Londra tipi hava kirliliğinin en fazla görüldüğü alanın A seçeneğinde belirtilen bir nolu alan olduğunu söyleyebiliriz. on üçüncü sorumuz, ülkelerin doğal kaynak kullanımından kaynaklanan pek çok çevre sorunu örnekleri mevcuttur. Örneğin, Kazakistan ile Özbekistan arasında yer alan Aral Gölü, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda dünyanın dördüncü büyük gölü durumundaydı. Ancak bu gölü besleyen Amuderya ve Siriderya akarsularının üzerinde yapılan barajlar, yanlış sulama teknikleri ve gölden aşırı su çekilmesi sonucunda göl hızla kurumaya başlamış. Bu durum göl çevresinde bir takım değişiklikler ve olumsuzluklar ortaya çıkarmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Aral Gölü'nün kuruması sonucu ortaya çıkan olumsuz durumlara örnek gösterilemez? Şimdi seçenekleri incelediğimiz zaman e, yani burada A, B, D ve E seçenekleri Aral Gölü'nün koru-, kuruması sonucunda ortaya çıkan olumsuzluklara örnek olarak gösterilebilen durumlardır. Yani yaşanmış olaylardır. Fakat C seçeneği Aral Gölü'nün kurumasıyla ilişkilendirilecek bir cevap değildir.
on dördüncü sorumuz. Nijerya'nın güneyinde ekvatoral iklimin etkisiyle kakao ve palmiye, kuzeyinde yer fıstığı, tahıl ve pamuk yetiştirilir. Ayrıca kauçuk, soya ve tütün de önemlidir. Hayvancılık ülkenin kuzeyindeki uzun boylu otlardan oluşan savan alanlarında gelişme göstermiştir. Ekvatoral iklimin etkisiyle gür ormanların varlığı Nijerya'yı kereste ihracatçısı yapmıştır. Bu parçaya göre Nijerya ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Tarımsal ürün çeşitliliğinin fazla olduğuna yukarıdaki metinden ulaşabiliriz. Güneyinde tropikal ürünlerin yetiştiğine yine bu metinden çıkartılabilecek bir sonuç. Ekonomisinde birincil faaliyetlerin önemli yeri olduğuna, e, genelde tarım ve hayvancılıktan bahseden bir metin olduğu için tarım ve hayvancılık da birincil faaliyetlerden olduğu için yine C seçeneğine de ulaşabiliriz. Topraklarının tropikal kuşakta yer aldığına yine bu metinden anlaşılmaktadır. E seçeneğinde ülkenin büyük bir kısmını engebeli alanların oluşturduğuna e, ifadesi metinde e, bu konuyla ilgili herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği. on beşinci sorumuz, petrol ve diğer enerji kaynakları ülkeler arasında büyük ölçekte sıcak çatışmaların yaşanmasına neden olurken su kaynaklarının kullanımı ile ilgili sorunlar yerel ve küçük ölçekli çatışmalar olarak kalmıştır. Ancak yakın gelecekte nüfus yoğunluğunun fazla, su kaynaklarının kıt olduğu bölgelerde sıcak çatışmaların yaşanacağı yönünde tahminler yapılmaktadır. Buna göre aşağıda verilen ülke çiftlerinden hangileri arasında gelecekte su savaşlarının yaşanma ihtimali daha düşüktür? Ee, özellikle öncülde şuna dikkat edelim. Ne demiş? Nüfus yoğunluğunun fazla, su kaynaklarının kıt olduğu bölgelerde bu ihtimalin e, yüksek olduğundan bahsedilmiş. Şimdi A seçeneğinde Hindistan ve Bangladeş arasındaki Ganj Nehri için böyle bir durum söz konusudur. Sudan ve Mısır arasındaki Nil Nehri için de e, ihtimal yüksektir.
Türkiye ve Suriye Fırat Nehri nedeniyle zaman zaman sıkıntılar yaşamıştır daha önceki yıllarda. Bu gelecekte olmayacağı anlamına gelmez. Mali ve Nijer arasında da yine Nijer Nehri'nin sularının paylaşımı ile ilgili sıkıntılar gelecekte olabilir. Çünkü kurak bir bölgede iki ülke, dolayısıyla su kaynakları önem arz etmekte. Halbuki C seçeneğinde Amerika ve Kanada arasında böyle bir su savaşı ihtimali daha düşüktür diyebiliriz. on altıncı sorumuz, aşağıda ilk medeniyetlerden birine ait özellikler verilmiştir. Gökırmak ve Sarıırmak nehirleri arasında kurulmuştur. İpekli dokumacılıkla ileri gitmişlerdir. Barut, matbaa, pusula, kağıt gibi buluşlarla dünya tarihine katkıda bulunmuşlardır. Bu medeniyet haritada numaralandırılmış alanların hangisinde kurulup gelişmiştir? E, haritayı incelediğimizde belirtilen özelliklerin Çin medeniyetine ait olduğunu söyleriz. Dolayısıyla dört nolu alan Çin medeniyetinin ilk kurulduğu yerleşmeler arasındadır. Dolayısıyla doğru yanıt D seçeneğidir. on yedinci sorumuz. Türkiye iki bin yirmi yılı TÜİK verilerine göre toplamda yaklaşık yüz yetmiş milyar dolar ihracat yapmıştır. Sanayi sektöründen elde edilen gelirlerin büyük bölümü de yapılan ihracata dayalıdır. bin dokuz yüz altmış beş yılında bu sektöre ait dış ticaret gelirlerinin oranı yüzde on dokuz nokta altı iken iki bin yirmi bir yılında bu oran yaklaşık yüzde doksan dörde yükselmiştir. Buna göre Türkiye'nin dış satımı içerisinde aşağıdaki verilenlerden hangisinin payı en düşüktür? Seçenekleri incelediğimizde ülkemizde A seçeneğinde yer alan ilaç ve medikal ürünler e, alanında en az dış satım yaptığını söyleyebiliriz. on sekizinci sorumuz. Ekonomik faaliyetler üretim, tüketim ve dağıtım etkinliklerinden oluşur. Bu etkinliklerin tamamının yoğun olduğu alanlar ekonomik olarak gelişmiştir.
Yukarıdaki Türkiye haritasında numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde üretim, tüketim ve dağıtım faaliyetleri daha az gelişmiştir? Bir nolu alan İzmir bölgesini, üç nolu alan Ankara, dört nolu alan Samsun, beş nolu alan Adana ve çevresini göstermektedir. E, bu merkezlerimizde üretim, tüketim ve dağıtım etkinliklerinin yoğun olarak yapıldığını söyleyebiliriz. Fakat iki numaralı alanda e, Burdur ilimize tekabül etmekte. E, üretim, tüketim ve dağıtım faaliyetlerinin daha az geliştiğini söyleyebiliriz. on dokuzuncu sorumuz. Aşağıda ülkemizin iki turizm değerine ait bilgiler verilmiştir. Bu turizm değerleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Birinci, Çaldağ'ın güney eteklerinden gelen kalsiyum oksit içeren suların oluşturduğu görkemli beyaz basamaklar, geç Helenistik ve erken Hristiyanlık dönemlerine ait kalıntılar içeren arkeolojik kent, antik çağlardan bugüne kadar ulaşan en çarpıcı merkezlerden biridir. İkinci, volkanik tüflü arazi üzerinde oluşmuş nadide yer şekilleri, yeraltı kentleri ve bunları birbirine bağlayan tünellerin bulunduğu alanlardır. Seçenekleri incelediğimiz zaman e, birinci maddedeki özelliğin Pamukkale Hierapolis, ikinci maddedeki özelliklerin de Kapadokya'ya ait olduğunu söyleriz. Doğru yanıt E seçeneğidir. yirminci sorumuz. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımada ülkesidir. Toplam kıyı uzunluğu sekiz bin üç yüz otuz kilometredir. Buna rağmen balıkçılık faaliyetleri gelişmemiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de balıkçılığın gelişmesini engelleyen unsurlardan biri değildir? A. Açık deniz balıkçılığının yapılamaması.
Evet, bu balıkçılığın gelişmesini engelleyen bir unsurdur. Yine B, teknelerin kapasitesinin, teknolojisinin yetersiz olması. Bu da balıkçılığın gelişmesini engeller. D seçeneği zamansız, aşırı ve zararlı yöntemlerle avcılık yapılması. Bu da engelleyen bir durum. Av yasaklarına uyulmaması engelleyen bir durum. Ülke içerisindeki soğuk hava depolarının yaygınlaşması e, aslında balıkçılığı olumlu yönde etkileyebilecek bir durumdur. E, dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği. yirmi birinci sorumuz, dünyada gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızının azalması sonucu var olan nüfusun yaşlanması ile bazı nüfus politikaları uygulanmaya başlanır. Bunlardan biri nüfusu artırmaya yönelik olarak doğumların artırılması ve ailelerin çok çocuklu olmaya teşvik edilmesidir. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisinde nüfus artış hızını destekleyici bir politika uygulanmaktadır? Seçenekleri incelediğimizde Mısır, Kenya, Nijerya ve Pakistan nüfus artış hızını e, yavaşlatıcı veya azaltıcı uygulamalar uygularken Fransa nüfus artış hızını artırıcı politika izlemektedir. Dolayısıyla doğru yanıtımız D seçeneğidir. yirmi ikinci sorumuz, aşağıdaki şemada ekosistemleri oluşturan öğeler gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi şemada X ile belirtilen bölümü oluşturan öğelerden biridir? E, şemayı takip ettiğimizde kimyasal etmenler organik ve su etmenlerinden oluşur diyebiliriz. Doğru cevap C seçeneğidir.